Kitabımı bulamıyorum ya. Bebek Sonic nereye koydun kitabımı?
Şimdi ben eğmedim ben eğmedim. Sen giden ben ne yapayım ya?
Of of ya. Ha, yine zil çalıyor. Yine bir şeyler mi söyledin Bebek Sonic?
Yok Enes amca valla bir şey söylemedim. Valla bir ya. Ana.
Merhaba bilim adamı, senin burada ne işin var?
Merhaba Enes, merhaba. Sana bir tane sözleşme getirdim. Bunu imzalaman gerek. Ben böyle koyuyorum. Sen bunu imzala, tamam mı?
Tamam, niye imzalayacağım?
Sen imzala, boş ver.
Ya niye ya, Allah Allah.
Sen imzala bebek Sonic'in siparişi.
Ha, Bebek Sonic mi? Tamam, imzalayayım şöyle. Tamam, imzaladım. Ne olacak bu?
Ana acaba hangisini Enes amca la? Ben bileyim ya hatırlamıyorum valla.
Hangisi Bebek Sonic? Ne söyledin?
Bakayım anne bir sürü şey söylemişim ya.
Gel ya gel. Yine bizi nereye götürüyor ya?
Gel beni takip et. Şimdi şuradan ışınlayıcıya geçeceksin.
Işınlayıcı mı? Tamam. Aa, yorum gelmiş. Arkadaşlar yorumunuz gelmiş. Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyfiniz yerinizdedir. Bakın gördüğünüz gibi burada bir tane yorum gelmiş. Sano Manijiro on yedi saat önce bir tane yorum atmış. Enes abi video, video atmış. Hemen izleyeyim. Önce iyi like atayım, o zaman güzel oluyor demiş. Daha güzel oluyor demiş. Siz de arkadaşlar bunu yapabilirseniz çok güzel olur. Yani bunun için ne yapmanız gerek? Bildirimleri açmış olmanız gerek. Bir tane çan işareti var. Ona tıklamanız gerek arkadaşlar. Ona tıklarsanız E, şey oluyor. E, bu çan işaretine tıkladıktan sonra mesela ben video attığım an direkt bildirimi geliyor. Siz de koşuyorsunuz arkadaşlar. Hemen oluyor. Arkadaşlar umarım onu da yaparsınız. Lütfen arkadaşlar bu arada kanalımıza da abone değilseniz bir milyon abone olacağız ya. Vallahi billahi bir milyon abone olmamıza lütfen yardım edin arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Şimdi devam edelim. Nerede bilim adamı ya? Bilim adam nerede Bebek Sonic?
E şimdi burada burada. Şu dişimi yutmuş yerde. Kesin de bir mi
Ha tamam. Tamam, bilim adamı arkadaşlar bir sözleşmeyi alsın gelsin. Şöyle bize gidelim tekrardan arkadaşlar. Of, burada ne yapacağız ki acaba? Allah Allah. Bir dakika şöyle bir bakayım arkadaşlar. Burada sandık falan var. Sandıkta Allah Allah. Sandıkta kılıç var. Bebek Sonic gel bir.
Nasıl o? Ne kayıcı var?
Sen gel gel. Bak bilim adamı geliyor zaten.
Tamam Enes amca ben bir adam takip ediyorum.
<laughs> Tamam tamam hadi. Bilim adamı ne oldu? Şimdi ne yapacağız? Şöyle söyle bakalım. Tamam. Buradan böyle.
Ha, şimdi gel Enes. Şu ışınlayıcıyı açacağım ve içeriye geçeceksin.
Tamam. İçeriye mi? Tamam geçtim. Burada ne olacak?
Şimdi sen burada geç Enes, burada bekle. E, siz çıkın çocuklar, orada durmayın. Heh, heh. Bu şimdi gördüğün gibi e, bu ışınlayıcı seni bir anda bir şeye çevirecek.
Ne? Yine ne olacağım ya? Aa, yapma. Doktor ne yapıyorsun ya?
Ben sipariş etmedim, bebek Sonic sipariş etti bunu.
Ya of ya.
<laughs> Ulan var ya.
Lan yapmayın adam kapı.
Ulan ulan ulan. Ne oluyor lan, Allah Allah. Neyse hadi kapıyı kapatıyorum. Sen burada dönüşeceksin.
Ha, ne olacak ki?
Tam çalıştırıyorum, bekle.
Tamam çalıştır.
Hop üç, iki, bir çalıştırıyorum. Hop çalıştırdım.
Aa, ne oluyor? Ne olacak şimdi? Aa, aa, ne oldu lan bana? Anam bu halim ne? Ulan doktor. Doktor ne yaptı yine bana? Doktor.
Ana Enes amca bu doktor değil değil mi?
Lan ulan büsbüyüm arkadaşlar, baksanıza baksanıza. Oha. Lan sen bebek Sonic'e nasıl bulaşırsın lan? Dur lan, al sana al. Allah, nasıl, nasıl kırdım lan ben buraları? Ana bebek Sonic kırabiliyorum lan. Ay pardon bebek Sonic, çok pardon.
Ana ben ne ödüyorsun Enes amca ya?
Aa, benim arkadaşlar. E doktor nerede? Doktor nerede? Lan doktor. Durun lan arkadaşlar. Şimdi göreceğim ben o doktoru. Doktor neredesin lan? Nereye saklandın? Nerede doktor? Arkadaşlar bakalım şöyle. Doktor nerede Jerry? Lan doktor nerede? Jerry doktor nerede? Jerry.
Enes amca doktor doktor değil mi? Kötü Enes atlanmış. Öyle mi?
Oha ciddi misin?
Evet Enes amca.
Ulan ben ne yapacağım peki? Ben nasıl küçüleceğim arkadaşlar? Kocaman oldum. Öküz gibi oldum. Baksanıza ben, benim halimi görüyor musunuz arkadaşlar? Pijama askerlerin kulesinden daha büyük oldum. Üstüne çıkıyorum o kulenin hatta. Bu ne arkadaşlar? Ulan köy küçücük arkadaşlar. <laughs> Oha çok garip arkadaşlar. Baksanıza ya. Durun şöyle zıplayayım zıplayayım hoplayayım. Bir şeyler yapayım şöyle. Oha çok eğlenceli. Köyü, köyü kırabiliyor muyum mesela arkadaşlar? Köyü kırmaya çalışayım şöyle. <gasps> Oha köyü kırdım lan. Oha köyü kırabiliyorum. Arkadaşlar bakın köyü kırabiliyorum. Ama bir dakika, nereye baktığıma göre değil. Ya altım kırılıyor arkadaşlar. Bakın alt, alt tarafım kırılıyor. Şöyle görüyor musunuz bilmiyorum ama alt tarafım kırabiliyorum. Çok eğlenceli lan böyle arkadaşlar. <laughs> Şöyle şunları şöyle yapayım. Şunları şöyle.
Oynamış. İyi şimdi ne yapıyorsun oğlum ya?
Ne oldu ya bebek Sonic? <laughs> Arkadaşlar eğlenceli bence ya. Bana eğlenceli geldi. Baksanıza attığım itemler bile kocaman kocaman şöyle. Jerry nerede?
Olamaz Enes amca ne yapıyordun sen? Seni öldürdüm ben.
Öldürme beni, öldürmeye çalışma. Ben seni öldürürüm bak ya Jerry. Haberin olsun. Ha, Jerry'i öldürdüm galiba.
O zaman da öldürdün beni.
<laughs> Öldürdüm arkadaşlar Jerry'i. Nerede bebek Sonic? Bebek Sonic arkadaşlar hep beni öldürüyordu. Şimdi ben onu öldüreceğim arkadaşlar. Benim evi yıkayayım şöyle. Ne yapıyorsun lan bebek Sonic?
Anam, anam iyi şimdi. Hiçbir şey ama ne olsun ya?
Gel lan buraya. Bak bak arkadaşlar bakın nereye gidiyor bak bak. Ee bebek Sonic ben oraya giremeyeceğim mi? Eyvah girebiliyor mu arkadaşlar, giremiyor mu? Tam çözemedim. Şöyle bir dakika buraları da yıkayayım arkadaşlar. Şöyle eğildim arkadaşlar. Eğilerek gideceğim oraya. Ah alan ulan ne oldu? Heh tamam buradayım arkadaşlar. Şöyle kırayım şöyle aşağı doğru. Ah ah geçtim valla. Vallahi geldim arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz bilmiyorum ama. Oh hayır ölüyorum. Nasıl oldu lan bu? <laughs> Arkadaşlar. Aa ölmüyorum. Neyse durun yukarı doğru çıkayım arkadaşlar tekrardan. <laughs> Tekrardan geldim arkadaşlar. Şimdi biraz Jerry ile Bebek Sonic'e acı çektireceğim arkadaşlar. Biraz onlar acısını yesin. Aha Jerry burada.
Olamaz Enes amca lütfen bana bir şey yapma.
Ulan Bebek Sonic gel lan buraya. Aa.
Anne nasıl öldüm ya?
<laughs> Öyle ölürsün işte. Jerry de şöyle arkadaşlar cebime atacağım. Jerry gel bakayım. Arkadaşlar Jerry cebime aldım vallahi. Cebime soktum Jerry'i. Tamam. Şimdi kim var? Başka Bebek Sonic nerede? Bakayım Bebek Sonic. Aha o kim? Aa Bebek Sonic. Aa Berca. Berca senin burada ne işin var? Aa Berca sen nereden çıktın?
Sen şimdi göreceksin Enes. Seni şimdi öldüreceğim.
Sen aha.
Göreceksin sen şimdi.
Aa ne atıyorsun, ne atıyorsun sen Berca?
Al sana al.
Durun arkadaşlar ben şu Berca'yı şöyle bir tane vurayım şu Berca'yı şöyle.
Al sana al. Hayır.
<laughs> Bebek Sonic sen de gel şöyle.
Göreceksin sen.
Dur bekle şu Bebek Sonic'i de şöyle bir güzel.
Göstereceğim şimdi ben sana.
Şimdi dur dur öldüm hemen
Lan dur lan, gel buraya. Heh tamam, bebek Sonic'i de öldürdük. <laughs> Arkadaşlar çok eğlenceli. Hem çok da hızlıyım arkadaşlar. Bakın şimdi. Durun. Burası yüklensin, göstereceğim. Bakın şimdi. Arkadaşlar bakın zıplayabiliyorum. Hop dağın üstüne çıktım bir anda. Görüyorsunuz mu? Çok eğlenceli ya. Jerry de cebimde.
Anne tam da beni bıraktın oğlum ya.
<laughs> Arkadaşlar Jerry benim. Jerry bırakayım mı seni?
Dur dur anne tam da beni bırakma.
He tamam o zaman. Şimdi bırakmıyorum. Jerry sen gel buraya. Jerry...
Şimdi senin kafana vuracağım Enes, göreceksin sen küçücük olacaksın.
Ber Berce arkadaşlar bir tane daha vurdum. Berce bir tane daha öldü.
Ya bebek Sonic yardım et, ölmüyor bu.
Muhtar mut, o muhtar mı? Muhtar.
Ulan Enes in lan köyüne mahvettin, gel buraya.
Gel lan buraya muhtar, sana da bir tane vurayım. O ne yapıyorsun lan muhtar? Allah sana. Gel lan buraya muhtar. Bu muhtar döveceğim arkadaşlar ben. Çok sinirlendim şu an. Gel lan buraya muhtar. Şöyle aa muhtarı vuramıyorum. Muhtarı vuramıyorum arkadaşlar. Muhtar hile açmış. Ulan muhtar gel lan buraya. Aa, aa of ya, ne oldu bana? Ha ya küçüldüm ya, of ya.
Anne tam da tam bir dünya öldürüyordun lan. Al sana al sana.
Aa pardon pardon Jerry, çok şaka, şaka yapmak istemiştim ben sadece.
Oraya ineceğim diye ben senin kafanı kıymaz mı?
Ulan sen sus bebek Sonic zaten. Sen bana, beni öldürmeye çalıştın. Bir de arkadaşlar puz, saklanmaya çalışıyor. <laughs> Hani öldüremeyeceğim sana bebek Sonic. Jerry neredesin? Heh Jerry iyi misin?
Ettiğin damda iyiyim ama daha beni e, öldürdün, dibine koydun beni, dibine dibine ben bu boğulurum az kaldı.
Ya yalan atma Jerry, hiçbir şey de olmadı ya. Of ya. Arkadaşlar küçüldüm ya. Ben küçülmek istemiyordum. Büyük olup her yere saldırmak istiyordum. Çok eğlenceliydi ya. Neyse. Neyse arkadaşlar belki bir dahakine tekrar olurum. Arkadaşlar umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle videoların devamı için arkadaşlar like atmayı, kanalımıza bildirimleri açmayı unutmayın. Ve arkadaşlar yorumunuzun çıkmasını isterseniz e, bu videoya a, yorum yapın. Abone olun kanalımıza değilseniz ve lütfen like atın arkadaşlar. Teşekkür ederim yapan bütün herkese. Sizi seviyorum arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Berca görüşürüz. Ee, zaten arkadaşlar Berca bizi öldürmeye çalıştı.
Görüşürüz Enes.
Bebek Sonic de öldürmeye çalıştı bizi.
Sonunda küçüldün.
Neyse öl öldüremediler sonuçta arkadaşlar.
Ölmüyordun. Bir sürü vurduk sana, ölmüyorsun.
Muhtar öldürdü. Ah muhtar öldürdü beni valla. Neyse arkadaşlar sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.